كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Arkadaşlar gusül abdestini ne zaman almak faziletlidir? İlişkiden hemen sonra almak faziletlidir gusül abdestini. Hemen. Ondan sonra bir insan rüyalanırsa gusül alacak. Hanımıyla birleşirse gusül alacak. Bir meni vardır, bir mezi vardır. Meni gelirse abdest, gusül abdesti gerekir. Mezi gelirse gusül gerekmez. Mezi dediğin şey zevk suyudur. Zevk suyu şeffaftır. Ama meni gelirse gusül gerekir arkadaşlar. Şimdi biraz faziletlere gelelim. Bir adam hanımıyla birleşirse Allah Celle Celaluhu ona cennette bir köşk veriyor. Sahabeler dedi ki ya Resulallah, hem dedi kendimizi tatmin edeceğiz, şehvetimizi tatmin edeceğiz, bir de köşk mü alacağız? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki sen dedi o suyunu harama akıtsaydın azap var mıydı? Vardı. E helalini akıttın. Cennette köşk. Hani bak bu cennette köşk lafını da aklınıza yazın. Şimdi atıyorum gündüz başına vurdun. Aradın. Ortam müsait değil, ne yapacaksın? Hanım akşam seninle bir köşk yapalım mı dersin? Kapatırsın, anladın mı? Hanım biraz akıllı olun lan mübarekler yani. Yani ince mesele. Mesaj atarken mesela. Olur kardeşim, olur çoluk çocuğun yabancının eline geçer. Ne köşkü lan, ne cenneti lan, ne diyor? Baba ne köşkü diyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse. Bir adam hanımıyla birleşirse o ilişki ona dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. Arkadaşlar bak evlilik ne kadar güzel bir şey. Hem kendini tatmin ediyorsun bir de sevap alıyorsun yani. Evet. Şimdi gusül aldığın zaman gusülden önce arkadaşlar <clears throat> tırnakları keseceğiz. Adamın tırnağı Wolverine ya. İkiye bölecek adam, vursa ikiye bölecek. Ya arkadaş hem içi pis hem uzun. Ne gerek var, Müslümansın sen ya. Bir tarafında sakız, boya, abdeste mani olacak şeyler varsa buna dikkat edeceksin. Kontrol edeceksin. Ondan sonra ne dedik? Hani bu zaten biliyorsunuz. Üç kere ağza bol bol. Hafif böyle gargara yaparken az bir şey yutabilirsiniz. Az bir şey. Çok az. Yani suyu da içmeyin yani. Buruna çekerken de kuvvetli çekin. Biraz da genizi yakacak. Şurası yanacak arkadaşlar. Ve vücudu ovalamak sünnettir. Sünnet. Üçer kere her uzvumuzu ovalayacağız, sünnettir. Ama kardeşim her yerimize su gidecek. Her tarafa su değecek. Yani niye? Kuru yer kalırsa bu sefer Allah muhafaza abdestsiz dolaşırız. Ondan sonra ne dedik? Gusülden önce normal abdest almak sünnettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Sonradan alan bizden değildir. Bak şimdi şöyle bir şey de var ama. Atıyorum normal gusülden önce abdest aldın. Gusülünü aldın çıktın. Tenasül uzvunu kontrol et. Niye? <laughs> Olur belki bir akıntı gelir, abdestin olmaz. Unutmayın bunu. Ondan sonra Ne dedik? Üç kere ovalamak sünnettir uzuvları. Çıkarken ayağa soğuk su dökmek sünnettir arkadaşlar. Evet. Bir adam hanımı ile birleştikten sonra o kişiye vücudundaki birleştikten sonra gusül alırsa, hemen gusül alırsa vücudundaki kıllar kadar sevap var arkadaşlar. Saymıyorsunuz değil mi? Bir, iki. Bak vücuttaki kıllar kadar sevap. Hemen hemen gusül alırsa. Ondan sonra günahları siliniyor. Günah siliniyor ya. Gusül alıyorsun, günah siliniyor. Dereceleri artıyor. Bir kimse, bak şimdi iyi dinle burayı. Bir kimse ibadet niyetiyle, gusül alırken ibadet niyetiyle alacağız ha. Öyle ben hemen bir yıkanıp çıkayım. Yok. İbadet niyetiyle gusül alırsa o gün yeryüzünde yapılan bütün ibadetlerin sevabı o adama yazılıyor. Bak bak. Bir buçuk milyar Müslümanı yaptığı bütün ama bütün ameller gusül abdesti alana yazılıyor. Evet arkadaşlar. Bir kişi hanımıyla birleştikten sonra hemen gusül alırsa Allah Celle Celaluhu meleklerine diyor ki ey meleklerim siz de şahit olun. Bu kulum benim rızam için gusül aldı. Ben de onun bütün günahlarını affediyorum. Gusül aldın ya. Arkadaşlar hani evliliğe teşvik veriyoruz ya. Çoğu da hemen ağlıyor ya. iki yüz olmuş, üç yüz olmuş. Ya sen o yola bir çık be kardeşim ya. O yola bir çık sen. Sen Allah rızası için, sünnet yerine gelsin için, günahlardan kurtulmak için oraya çıkarsan Allah Celle Celaluhu senin işini kolay edecek. Ya arkadaşlar birisi buzdolabı hediye eder, birisi bulaşık makinesi hediye eder, gelir. Sen Allah'a güveneceksin. Rabbim benim işimi çözecek diyeceksin ya. Sen bu kafayla yola çıkarsan hiç merak etme. Evet. Münafıklıktan beraat alır. Üf. Münafıklıktan beraat alıyor. Daha sonra sıddıklardan yazılıyor. Sıddık ne demek ya? Allah Allah. Ondan sonra ne dedik? Şimdi bazı kardeşler sorular soruyor. Eşler beraber yıkanabilir mi diyor. Eşlerin beraber yıkanması sünnettir. Ya sünnet sünnet. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki Allah Resulü diyor üç marşafa suyla gusül alıyordu. Üç marşafa. Adam bugün üç marşafayla gargara yapıyor ya. Öyle kardeşim, adam gusül alırken yavaş yavaş kardeşim az az ağzını bir kere çalkalı bir avuç su bitti. Burna bir avuç yeter. Kafaya bir maşrafa yeter hadi. Hani fazlasını söylüyorum. Hani vücuda hani beş maşrafa harca. Hadi bir kova su harca. Kardeşim adamın su şeyi şey gibi dönüyor. Disko topu mu? Öyle dönüyor.
Ondan sonra ne dedik? Eşler, dedik ki bu soru geliyor. Eşler beraber yıkanabilir mi? Arkadaşlar sevap sevap. Eşinle beraber ya. Gülüyorsun, oynuyorsun, öpüşüyorsun, koklaşıyorsun, sevişiyorsun. Ah sana on sekiz artı her neyse. Her altı yiyorsun. Sağ tarafa yazılıyor. Hadi bakalım. Hani sohbetin başında dedik ya, Allah Celle Celaluhu bizi affetmeyi bahane arıyor. Bahane arıyor muymuş arkadaşlar? Ya hanımından birleşiyorsun, kendini tatmin ediyorsun. Bu bir sıkıntıdır arkadaş. Bunu defalarca anlattık. Bu bir sıkıntıdır. İnsan o sıkıntıyı içinden atmayınca iş başka yerlere gidiyor. Evet. İnşallah sohbetimizi, bu sohbeti burada bitirelim. Meseleleri anladınız umuyorum. Şu elle tatmin etme meselesi, Allah rızası için vazgeçin. Evliler, hanımızla nasıl birleşeceğinizi iyi öğrenin. Gusül abdestinin önemini anlayın. Hemen gusül abdesti almak lazım. Hemen. Bak hemen önemli. Uykuya dalarsın, ortada kalırsın. Allah muhafaza. Namazda bir kaçarsa seksen seneyi boylarsın. Evet bakın hani ilişkiden sonra sağa yatmak sünnettir. Hafif. Sağa yatmaktan bizimkiler uyuyor. Ya oğlum uyumayacaksın. Sağa hafif yatacaksın. Sünnet yerine gelsin. Sağına hafif yat. Kalk hemen. Anladık mı? Hani birinci ilişkiden sonra ikinci ilişki için arada gusül abdesti gerekir mi diyorlar? Gerekmez. Gerekmez. Tenasül uzvunu yıkarsın. İkinci işine kaldığın yerden devam edersin. Böyle bir şey var.